Tavla oynamak dört mezhebin ittifakıyla, alimlerin ittifakıyla haramdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Men la'ibe bin nerdeşir, kim tavla oynarsa, zarla oynarsa, zar atarsa, fekennema sabaga yedehu fi lahmi khinzirin ve demih, o sanki ellerini domuzun kanına ve etine batırmış gibidir. Sahih-i Müslim. Bu hadisten yola çıkan alimler dört mezhep tavlanın haramlığında ittifak etmişler. Bazı alimler ise şöyle bir görüş getiriyorlar. Diyorlar ki bu hadiste kastedilen haram kılınan tavla, Nerdeşir adındaki İran yapımı, Fars yapımı, batıl inançlar içeren kadim bir tavladır. Bugün günümüzün tavlasıyla alakası yoktur. Bugün günümüzün tavlası kerahatle caizdir diyorlar. Cumhur ise bu görüşte değil, dört mezhep ise bu görüşte değil. Cumhur ulemaya göre tavlanın haramlığındaki illet zarın ta kendisidir, zar atmaktır. Çünkü İslam fıkhında zar atmak kumardır. Racih olan görüş de budur, cumhurun görüşüdür. İslam fıkhında zar atmak kumardır. Tavlanın haramlığındaki illet zarın ta kendisidir, zar atmaktır. Evet, Nerdeşir adında bir Fars yapımı, İran yapımı, batıl inançlar içeren kadim bir tavla var, evet. Sahabenin de denk geldiği zamanında böyle bir tavla var. Lakin bu hadiste kastedilen bu değil. Zarla oynanan bütün tavlalar burada kastediliyor. Tavlanın haramlığındaki illet zarın ta kendisidir. Zarsız oynanırsa tavla kerahatle caiz olur. Böyle bir tavla var mı bilmiyorum ama zarsız oynanırsa kerahatle caiz olur. Kerahat nereden geliyor? İki sebepten geliyor. Birincisi, Allah ve Resulü taşlı oyunlardan nefret ediyor. Allah ve Resulü taşlı oyunlar, taşlar, putperestliği, putları, falcılığı andırdığı için taşla oynanan oyunlardan nefret ediyor. İkincisi, tavla oynamak kişinin ne dünyasına ne ahiretine hiçbir faydası olmayan abes bir iştir. Bir zevk olarak da bir spor olarak da bakılamaz. O yüzden tavla zar kaldırılırsa kerahatle caiz olur oynamak. Tavla ile ilgili Kütüb-i Sitte'de iki tane hadis var. Az önce söylediğim hadis Müslim'de geçiyor. O sahih. Müslim'de geçiyor. Kütüb-i Sitte'de tavla ile ilgili iki tane hadis var. Birincisi, men la'ibe bin nerdi fekad asallaha ve rasuleh. Kim tavla oynarsa o muhakkak ki Allah'a ve Resulüne isyan etmiştir. Diğer hadis, men la'ibe bin nerdi fekad asa Ebel Kasım. Kim tavla oynarsa o muhakkak ki Ebul Kasım'a isyan etmiştir. Ebul Kasım biliyorsunuz Allah Resulü'nün künyesi.
Bu hadisler Ebu Davud, İbn Mace ve Müsned'de geçiyor. Kütüb-i Sitte'de geçiyorlar. Bu iki hadisin sıhhati hakkında alimler ihtilaf etmiş. Alimlerin bir kısmı bu hadislerin hasen seviyesinde olduğu görüşündeyken, alimlerin bir kısmı ise bu hadislerin zayıf olduğu görüşündeler. Allahu alem, bu hadislerin sıhhatini ben tespit edemedim. Bu hadisler sıhhati tespit edilememiş hadislerdendir. Bu hadislerin sıhhatini Allahu alem, Allah bilir.